Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle Wrestling Revolution kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız kadarıyla geçen bölüm tag team maçını kazanmıştık. Bugün yine Big Bob Orton'un şişko herifin takımıyla yapacağız. Bakalım neler yaşanacak. Bu arada bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayacağız maçımıza. Evet, taktim bu sefer pembe yok. O güzel. Evet, bizim takım geliyor. Boston Blue Fly ile. Şöyle hareketimizi çekelim. Ya neyse, koş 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 koş. Neyse. Koş abi koş. Mavi mavi bir takım olduk. Şöyle atalım şu lan mikrofonu. Şimdi herifler gelecek. Aha, şimdi kemeri sahibi olan adamı bulmuş lan bu. Oğlum bu da gidiyor en güçlüleri buluyor ha. Aslında biri güçlü değildi de bir bayağı dayandı. Oğlum sen mi bizi alacaksın lan? Vakex. Bu bodyguard buluyor lan. Zaten canı azmış lan bunun. Hop. Al bakalım. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Lan Big Bob. Lan yürü git lan. Kız sesi çıkıyor bizden genç olduğumuz için. Abi niye kız sesi yapmışlar ki? Düştük. Yok düşmüş. Za fake attık. Dur, yanlış kişiye odaklandım. Hı. Ay. Of ya. Çok fena daldı. <laughs> Ne oldu oğlum? Böyle düşersin. Kemer. Bu kemer bizim. Neyse ya. Hadi oğlum gel şuraya ya. Yarım saat bekleyemeyeceğim seni. Gel şuraya. Of tamam abi ya. Ya neyse biz yeneceğiz abi. Salak öyle giremezsin ki. Al. Kalk. Hop. Şöyle pop up. Hadi kalk yine.
Şöyle üstüne atlayalım biz. Tabii atlayabiliriz. Hop, leg drop. Hadi kalk. Hop. Allah karşıladı. Karşıladı abi, karşıladı. Karşıladı. Vur. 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 Lan vur şunu. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Kalk. Kalk oğlum. Kalkacaksın. Kalkacaksın. Kalk hadi. Gel bakalım. Gel bakalım, bu sefer benden kaçamazsın. Say hakem. Çabuk ol. 1 2. Kazandık mı? Ah be. Lan kazanıyorduk. Lan yürü git lan. Abi karşıladı ya. Oh. Kalk hadi Eren. Al bakalım. Hop şöyle. Al bakalım. Kalksana lan. Bir tane süper kick çakacağım, geberecek şimdi. Şöyle biraz sevinelim. Hop. Dansımız. Hadi lan kalk. Kalksana oğlum. Kalksana oğlum. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum bıraktım maçı ya. Ya az önce kalkamıyordun lan. Lan ne vuruyorsun hakem sen de, geride kal. Al bakalım süper kick. Şöyle dövelim. Bayağı bir dövelim şu herifi. Kazanacağız bu maçı. Kalk oğlum. Kalk oğlum. Kalk lan. Kalk lan. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Hop. Ah. Alamadık spear'la. Dur, süper kick çakacağım. Al süper kick. Şöyle de atalım. Al. Aha. Finish'e yapacağım abi. Bitirici hareket. Kalk. Kalk hadi şöyle bir. Hadi. Hadi kalk. Heh. Hop. Finish'a. Hem de kemerin üstünde yaptığım bu maç biter abi. Bu maç biter.
Bu maç biter. İşte böyle kazandı. Dünya şampiyonunu yendik be. Lan ne dünya? İşte dünya şampiyonunu yendik be. Böyle olurlar. Ne oldu lan? Big Bob Orton. Bodyguard yollarsın ama bizi alamazsın. Bizi alamazsın. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz daha like atmayı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.